Tekirdağ Ziraat Odası Başkanı Sayın Saygı merhaba.
Merhaba.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Ülke gündemi ve elbette bizim gündemimiz maalesef son günlerde yaşamış olduğumuz don felaketi. Bu felaketle beraber tarım sigortalarının önemi de bir kez daha ortaya çıktı. Siz de açıklamanızda özellikle buna dikkat çekiyorsunuz. Konunun detayına ilişkin buyurunuz, neler paylaşırsınız?
Efendim, e, Tekirdağ Ziraat Odası Başkanı olarak tüm çiftçilerim adına e, bir de bir defa e, geçmiş olsun dileklerimi söylemek istiyorum.
Evet.
E, bizim çok fazla da sayılmaz.
Evet.
E, merkez, şimdi e, köy alıştık da mahalle olduk.
Evet.
E, Arapacı Mahallesi, e, Yenice Mahallesi, Tatarlı Mahallesi. Bir de bizim merkez, Tekirdağ merkezde bu çok oldu. Ama tabii ki bu saydığım üç mahalle, üç köy daha evvelki tabirle, burada bir saat gibi bir e, tolu yağdı.
Evet.
E, bunun da bin beş yüz iki bin dekar gibi bir e, alana isabet ediyor. E, tabii ki bu tamamen bu şey değil, yani böyle kırmış şekliyle değil. Tarım İl Müdürlüğü'nün e, raporlarına göre otuz beş kırk ya elli civarında.
Evet.
Tabii şu anda mahsul e, daha e, o gebelik şeyinde e, çok fazla da bazı belli olmuyor yani ileriki günlerde daha ortaya çıkacak.
Evet, henüz erken. Evet. İlerleyen günlerde daha çok e, ortaya çıkacak sonuçlar.
E, e, evet, evet, evet.
Evet.
Biraz daha tabii ki belli olacak. E, ama e, Allah'tan e, çok fazla hani çok fazla da sayılmaz.
Evet. Evet.
E, tabii ki sigorta sigorta çiftçinin e, can damarı.
Evet.
Yalnız bizim sigortadan beklentilerimiz istenildiği gibi değil. Yani bir araç bir araç sigortası bugün yüzde yüzde on da olsa yirmi de olsa aynası kırılıyor.
Nedir, biraz açar mısınız?
Bunu e, sigorta karşılıyor.
Evet.
Ama tarımda maalesef yüzde yüzde kırkların üzerinde zarar olacak. E, buna bakılıyor sigortada. Yani böyle bir şey yanlış bir uygulama bu.
Evet.
Yani bu bu, bu şekilde olmaması lazım.
Evet.
Zaten çiftçinin kazancı ne, kazandığı ne yani.
Evet.
Onun için bunu e, özellikle e, dikkate alınması lazım.
Evet.
Ee,
Peki, bu mesajı vermiş olalım. Önemli elbette. Başka eklemek istediğiniz bir husus var mı?
evet. Eklemek, eklemek istediğim husus e, tüm çiftçilerimize hayırlı inşallah bir hasat e, bekliyoruz. Güzel bir güzel bir e, mahsulümüz var.
İnşallah.
Bizim Trakya olarak şu anda kanola ve e, buğday e, var.
Evet.
Tabii ki geçen yıla göre çok yağış alamadık ama şu anda sıkıntımız yok Allah'a şükür. İleriki günlerde de yağmurlar inşallah yardım ederse iyi bir iyi bir yıl yaşayacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Tüm çiftçilerimi saygı sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Saygı. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun. Çok ben de teşekkür ediyorum Sayın Basın.
Teşekkürler. Sağ olunuz. Çok teşekkürler.